otuz dört.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene sabotaj maçında maç atacağız.
Herhalde ya.
Ekipçe girdim bugün. beş kişiyiz.
Evet, evet,
Sen bir git bakalım.
Yok zaten kod yok gibi orası.
Evet,
Sen
başka markaya bak.
Nerede o şortlu mu ya? Abi ne ettiniz, hepiniz düştünüz mü ya?
Hepsine bakıyorum zaten şeyden önce. Fotoğraflardan hepsine bakıyorum. Fotoğraflar. Hmm. Koli. Hmm, çıktı pantolon. On beş lira. iki yüz lira. otuz dört otuz.
Aa, şaka gibi. Direkt kafa attı, şansa bak ya.
Kaç para başka şey biraz. Oo şey
Marka baba kolyesi tıkladık.
Helal.
Sen
Bir kişi kaldı, hadi alırsınız.
Aa şu şey markası tıklasana şuna.
Helal sana Bahadır.
aynen ipte ikinci ürün yüzde elli indirim, yani altmış liraya geliyor pantolon pantolon kolyesi.
Aa, ben oyunun sesini kısmayı mı unuttum?
Bunu alırsak bir tane daha altmış lira geliyor.
Gerçi çok da değilmiş ama birazcık daha kısalım.
Yani ikisi toplam yüz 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 seksen liraya denk geliyor. İlk pantolon. yüz seksen bölü iki doksan liraya falan denk geliyor.
İşte oğlum büyük büyük nerelere
Geri gönderebiliyor.
Of, çok geç kaldım ya. Bunlar girecek olsaydı girerdi şimdi.
Çıkmaz oğlum.
Yani
Mid bakan yok mu ya?
Sen mi uğraşacaksın?
Bizden kimse mid bakmıyor baksana.
benim pantolonum yok diyorum.
Tıkla bakayım. Tıkla onu sepete ekle.
Uzundan mı girdi lan o?
Dur dur
Hemen bayan çıktı ama çok güzelmiş. <laughs> Ama ben, ben gönderebiliyorum.
İkinci ürünü bayan mı veriyor acaba?
Yok, bayan vermiyor da.
Nerede bu ya? Göremedim ha.
Polisten aldığın herhangi bir üzerinde.
Aa, benim silahı da çalmış bak.
Bir bakmışken ben de kendime bir poşet şunlar. Biz şunu aldık galiba, değil mi?
B'de B'de ay neyi bekliyorsun ki?
Ama şöyle bir şey de bakalım.
Gözünün önünde kurduyduysan yazıklar olsun yani sana.
Kumaş gibi şunu dedim.
Hmm.
O aşağıda değil.
Bunlar
Ha. Buraya da.
Hadi alırsın sen onu.
Siyah pantolon niye giymiyor?
Bana gitme bakayım ben.
Hadi Bahadır.
Ha bak şurada girmiş.
Zaman geçti.
Hmm, açık kapı. Kapı kapı.
Ay ay. L C'de olmayınca böyle oluyor abi. Video çekerken L C'ye giremiyorum ya.
İndirimli yok galiba.
Koordine olamıyoruz ki.
İndirimli olanlar bunlar sanırım. E, erkek bunlar.
Bence de.
Abi şorta bakan var herhalde. Ben uzun bakayım en iyisi.
Erkekte de var bak. yüz on dokuz elli, yüz on dokuz elli, yüz on
Yok, şort geçmedi bizim. Emre açılma Allah aşkına, açılma ya.
Onlar
Açılıyorsun gidiyorsun ölüyorsun ya.
Şöyle Thompson da var mesela bak beğenme.
Hmm.
Abi sniper'mış ya. Şaka gibi ya. Of.
yirmi dokuz, yirmi yirmi dokuz, yüz seksen. Ben dokuz elli
O dur tamam.
Hı.
Diğeri daha da abicim çok az canı var. Onun da sniper işte. Değilse sıkıntı.
Şey,
Bir tane daha silah olan yan var. Hadi düşürüyorsun onu, helal.
şurası.
Hadi bir kişi kaldı.
Bir şey,
Hmm, sniper silahımı çalmış bak. Helal sana Bahadır. Helal be. Buga mı kurdu onlar ya? Yo. Sandık üstündeymiş.
Bir şey diyeyim. Bir, iki, iki, iki. Bunu var mı İstanbul'da? Sanmıyorum yani. Çok güzelmiş bak. Ama işte değişik olmuş. Ben hemen alayım diyor, bundan almış yani.
bir şey demedim değil mi?
Abi mide geçerken dikkat etsenize ya. Gidiyorsunuz sniper ölüyorsunuz vallahi var ya. Şuraya ben bir C beşleyeyim. Şöyle. Geldiği zaman düşürürüz.
Ben çok güzel.
Ben hangisini gösteriyorum şimdi?
Ay senin bombana ya.
Aklımda da
Şey dedim ben, benim ne gerek var bunlar
Abi değmiyor yine kurşunlar. Çıldıracağım var ya. Bak değmiyor. Hiçbir kurşun değmiyor.
Bunu alayım mı?
Bak değmiyor ya. Vallahi var ya. Şaka gibi ya.
Var.
Abi kurşunlar değmiyor ki.
Var.
Amına kodumun oyunu.
O siyah
Aman oğlum oyununda kurşunlar değmiyor işte. Yapacak hiçbir şey yok. Ah, Fatih de bokta kalmış. Çok güzel.
Tamam, bunu yaptım şöyle. Çiğ köfte
Şu oyun Allah rızası için düzelsinler artık. Vallahi billahi bıktım ya.
bunların hepsini yemeyeceğim. Ne aldım oradan benim hesabı?
Değmiyor kurşunlar. Allah belasını versin.
Tekrar bir tane daha Nike o zaman.
Hangi renk istiyor? Bunu aldık değil mi biz şimdi?
Hmm.
Hangi renk aldık?
Bir daha şey mi?
Açalım mı?
Hmm, alamaz.
Ah be!
yüz elli doksan lira falan düşüyor ya.
Caner yani niye açılıyorsunuz ki? Biz saldırıdayız yani. Açılma sebebinizi bir öğrenebilsem. Savunmadayken neye açılırsınız anlamıyorum ya. Tepende tepende gerizekalı.
Bunlardan duruyor zaten.
Gidip açılıyorsunuz arkadaş. Delireceğim ya. Adamlar mecbur gelecek zaten.
Sil o zaman onu.
Bu arada
Sike, sike gelecek yani. Ha? Böyle gider gider ölürsünüz işte.
koruması lira yani.
Ama ikinci bir ürününü niye almayalım bizden?
Sen ne yapıyorsun Caner?
Silme. İkinci bir ürününü alalım onun o zaman. Faydalanalım üründen.
Allah'ım yarabbim ya.
Yapamadık.
Yaparız. Sonra tekrar sileriz.
Siliyorum direkt.
Sil bir daha gideriz. Kaç para olmuş sefer?
Boş boşuna oyun veriyoruz. Vallahi billahi boş boşuna oyun veriyoruz ya.
Şimdi bakalım.
Şimdi gidin saldırın zaten, saldırıdayız. Mecbur gideceğiz. Boş boşuna gittik, dört iki oldu ya.
Tamam geç.
Hocam mid mi bakar, sniper mı bakar acaba?
Bakalım da zaten biri indirim vardır. Bakalım. En düşük seksen sekiz lira. Bilmiyorum ki.
Mid'de mi o adam?
Hayatımın hesabı alabiliriz aslında da.
Sniper.
Adidas değil de daha uygun bir marka da alabiliriz. Bak Adidas uygun. Nike bakalım.
Nike kötü bir marka değil. Olur mu?
Değil canım. Adidas'tan düşüyor sanki. Yani bana göre. Tamam.
Bak bak sisledi ya.
Daha iyiymiş. Bakayım.
Ama da iyidir. yüz seksen beş. Sen yüz beş ona o kadar para vermezsin. Ama bir şey değil mi? Aldığım eşofmanın dizi çıkıyor tekrar alıyorum. Dizi çıkıyor.
Bunların çıkmıyor mu?
elli liraya çıkmıyor.
Helal size be. Al saldırıda alırız da savunmada boş boşuna verdik ya.
Kumaları tutmuyorum ama Adidas'tan aldığım tamam yani. Bende taytlar var. Taytlar da çabuk diz yapan.
Ah be!
Hatta ben otuz liraya kırk liraya tayt alıyorum.
Yetişemedik C beşe.
Diz yapıyor tekrar alıyorum.
Yetiştiremedik.
Diz yapıyor tekrar alıyorum. Ne yapıyorum? Gidiyorum iki yüz lira veriyorum bir tayt alıyorum. iki sene giyiyorum. İki ayda bir tayt almaktan daha uygun denk geliyor.
Nasıl bir şeymiş bu? Kaç paraymış?
Şort gibi bir şey herhalde bu.
yüz lira.
altmış dokuz lira.
Aa, ben zaten yazın eşofman giyilmez.
Helal be. Aldı gene.
Uzun şort.
Tıklasana bir ona bakalım bir.
Kırmızı
Ne oynuyor ya? D S R mi oynuyor?
Polyester keten ipli. Şort. Uzun şort zaten.
Ee, onun basit. Tıklıyorum ama yüz yirmi sekiz dolar.
Beden galiba. Beden taşıyor.
Aa, Fatih düştü.
Beden yazıyor mu? Hayır. X X large yazıyor. Burada beden de yazmıyor ki.
X large.
Neyse. Neyse.
Slender'da bak. Slender'da güzel bak. Slender. Bunun bir ayakkabısını giydim de senelerce giydim ama. Ama iyi para verdim.
Şort olarak yazıyor.
Short bakan var. Aynen düştü zaten o da. Lan bir kişi mi kaldı lan? O da short.
Aa, olması lazım.
Mid'e dönecek o büyük ihtimalle.
Şort yazmıyor acaba?
Helal Emre.
Kot değil de yani. Bundan da kot. Baksana işte pantolon. Kadife, keten, likra, naylon, pamuklu.
Likra diyorsun ya.
Gömleği. Galiba değil. Daha evet.
Hı hı.
Bizimkiler uzunda mı düştü ya?
Bu başka bir şey.
Aa, burada da biri varmış bak.
Çünkü keten falan yani kumaştan bahsediyor. Bu da kumaş bence. Baksana yirmi şey. Numarası ama şey de var yani. Numarası.
Bir de şort. Şortu marka almana gerek yok zaten. Şort diz yapmaz.
Lan B mi kurdunuz bu sefer? O adam güzel C beş oynuyor ya. Helal olsun valla.
Uzun biraz böyle giyer misin? Genelde dizin üstünde giyiyorlar.
Evin içinde giyeceğim ben.
Ha. Aynen. Tabii tabii ki fark, benim için fark etmez.
Fark eder mi?
Ben senin rahat olmak açısından rahat eder misin?
Helal size.
Giyer misin?
Bilmiyorum.
Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik.
Hani rahat mısın?
Kendinize iyi bakın.
Eşofman
Instagram iki yüz takipçide çekiliş vardır.
Çok geniş değil ama şey rahatsız etmiyor.
iki yüz takipte çekiliş olacaktır.
Eşofman.
Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum.